Günaydın efendim. İyi bir hafta diliyorum herkese. Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu başlıyor. Bu bizim için biraz önemli. Niye? Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapacağı konuşmanın tonu çok önemli. Bunu söylememin nedeni şu. Kathimerini gazetesi Türkiye'nin S dört yüzleri Amerikan kontrolüne, yani İncirlik üssüne konması karşılığında F otuz beşlere tekrar dönebileceğimizi söyledi. Tabii bu büyük bir zafer olarak olursa ilan edilecek. Niye önemli? Çünkü Türkiye B R I C S'e başvurdu. Orada acayip bir şey oldu. Ardan Zentürk'ün haberine göre Dışişleri Bakanı Fidan eski Amerikan Büyükelçisi Bass'la konuşmasında valla ister istemez B R I C S'e başvurduk, bizi Avrupa Birliği'ne almıyor demişler. Şimdi bu çok acayip bir beyanat. Yani çaresizlikten başvurduk anlamına geliyor. Türkiye çaresizlikten başvurması ve bunun açıklanması hoş bir şey değil diplomaside. Son zamanlarda Türkiye, bakıyorum oyuncakçı dükkanına girmiş bir çocuk gibi ondan da isterim bundan da isterim şeklinde bir dış politika yürütüyor. Dış politikada güven ve bir ölçüde istikrar çok önemlidir. Türkiye'yi Avrupalılar güvenilmez bir ülke olarak görüyorlar. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı'nın Birleşmiş Milletler'de yapacağı konuşma önemli. Tonu önemli. Gene batıya çatış, çatacak mı? Yoksa daha yumuşak bir dil mi kullanacak? İkincisi, Ukrayna Cumhurbaşkanı Amerika'da bir harbi bitirme planı sunacakmış. Ee, bu kolay bir şey değil. Nasıl bir plan olduğu belli değil. Öte yandan Rus askerleri giderek ilerleme kaydediyorlar. En önemli sorun Hizbullah-İsrail savaşı olacak mı? Çünkü İsrail bombalamaya devam ediyor. Orada Birleşmiş Milletler gözlemcileri var. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bunun tam bir harbe dönüşmesinden endişe ediyor. Fransızlar da endişeli çünkü Birleşmiş Milletler gözlemcileri arasında Fransız askerleri de var. Yani Hizbullah açıklaması artık sona geldik, tam bir savaş olacak gibi bir izlenim veriyor konuşmasında. Suriye. Suriye'de iyice ricacı duruma düştü. Cumhurbaşkanı devamlı biz görüşmeye hazırız diyor. Suriyeliler nispeten sessizler. Onların ön şartı Türkiye'nin askerlerini çekme sözü vermesi. Avrupa'da özellikle bir sağ kayış var. Fransa'da bir hükümet kuruldu. Merkez sağ hükümeti. Ama muhalefet buna güven oyu vermeyeceğini söylüyor. Anlayacağınız soğuk harpten sonra belki de en karmaşık bir duruma geldik. Kimse ne olacağını bilemiyor. Netanyahu durumdan memnun. Hatta İranlı harpten de memnun olabilir. Çünkü görevde kalma süresi giderek uzuyor. Gene tatsız haberler, tatsız dünya. Doğrusu haberleri dinlemek artık bir yük haline geldi ama dinlemek de şart. Hepinize saygılar sunuyorum.